Starttayız.
Are you ready?
Yes!
six G people, let me tell you, we're the baddest, toughest, meanest people in the world. Don't bother us.
<laughs> İşte böyle bir arkadaş kendisi. Gayet memnun mesut. Haluk son derece heyecanlı. Kaçuv için koşuyor. Sponsorlara gerçekten teşekkürler.
Bol şans.
Adam yanında koyun yoğurdunu ve balık yağını litre şeklinde getirmiş durumda. Yani dikkatinizi çekin.
Balık yağımı içmedim.
Bakar mısınız? Barefoot Ted şu gördüğünüz küçücük sandaletlerle koşuyor. Başladık.
Hi.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Good morning. How do you feel?
Günaydın. Çok iyiyim. Tabii daha bir kilometre bile olmadı yani. on altı kilometre daha var. Yaparız yavaş yavaş diye düşünüyorum. T O F D için koşuyorum da. Kale, Kale Outlet Center'a çok teşekkür ederim. Şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Ve şu dağın orada bir takım insanlar görüyorsunuz. Oraya gidiyoruz.
I don't know, I think it's gonna be too hard to do this run. It's gonna be too much beautiful.
altı G'de. Şimdi bakın aslında bu insanlar sözüm ona rakipler değil mi? Yok öyle bir şey Sayın Türkiye. Herkesin derdi aynı. Bu yoldan gitmek, nasipse finişe gelmek. Değil mi Halim? Tabii konuşurken kayalıklarda patlayabilirim. Kapatıyorum. Bye. Bu işaretleri takip ediyoruz. Mesela şurada böyle küçücük antik bir şey var artık neyse. Kardeşim Fuat bilir. üç kilometre oldu. Gerçekten dağdayız. Demin bir yere kaybolduk bulduk. Nasıl yerlerden keçi gibi gittiğimizi şöyle göstereyim. Şuradan geliyoruz. Kaybetmeyeceğim onları. Şu yol, şu uçurum, bu ağaç. Bir dakika. Bu da ben. Şimdi Allah'ım sekiz yüz metre çıktık. Şimdi <laughs> iniyoruz. Gerçekten çok manyakça. Sinirlerim bozuldu. Ted'le beraber şuradaki teyzeden üzüm aldık ve onu yiyoruz. Haha.
Mm, nice.
Ted, <laughs> teyzeden topladığımız üzümleri yerken burası cennet diye diye gidiyor.
Hmm.
Keçiler gibi gidiyorum, çok mutluyum. Çekim yapmak çok zor çünkü demin düştüm. Popo üstü yapıştım yere. Bir de ayağımın altı yandı çok ya. İşte bunu istemiyordum ama neyse, oluyor tabii, normal. Dostum keçi ve ben. <laughs> altı yüz on.
Kaç? Devam devam. altı yüz on.
Evet. Bravo. Çok çılgınca bir şey. on dördüncü kilometreye yaklaşıyoruz. Gerçekten keçi, keçinin bile güçlüsü makbul bence. Buradan koşarak geçen ultracı arkadaşları anlamaya çalışıyor. Dikenler ayaklarımızı parçalıyor. Konuşacağım. Şu gördüğünüz. Dur. Açtık.
Hey, do you have internet here?
Ya bunun adı babaymış. Üst üste dizil babalar. Biz babaları kaçırdık diyorduk. Haluk sağ olsun ta şu yoldan geri çıktı da öyle anladık. Aa, on yedi kilometreyi bitirdik mi? altı G ben.
A sıfır dokuz altı G.
Yonca Tokbaş.